Thamuz'u bir de biz oynayalım ya. Hep rakipte görüyoruz. Bir de biz oynayalım bakalım nasıl olacak. Hani öyle Lesley vesaire bir şey de almadılar ama safe safe oynar, öncülük yaparız diye düşünüyorum. Carmilla'mız da var zaten.
Understood.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayalım. Abone değilsek abone olalım lütfen.
What is this place?
Kostüm de yakı, yakıyor ortalığı be, baksanıza. Zınk zınk. Evet yavrum benim. Rakipte Paquito var. Yani Paquito bir darlar bizi. Önce bir skill atar bize. Ya da hiç fight atmayacak galiba. Aa, attı mı? Attı. Geldi iki tane vurdu, ilerledi Paquito. Bunu alabilir mi benden? Yok, alamadı. Güzel. Hadi öl. Süper.
But it worked.
Sen de öl. Güzel.
Now your chi is mine.
Baba on numara X P, on numara. Orada iki kill almam çok iyi oldu benim için. Şimdi bir bozulma tırpanı. E, ardına kinci, kıyamet kanatları, Şahin, alacakaranlığı muhtemelen şey için alıyorlar. E, can için alıyorlar, H P için. Ya Furkan ne yapıyorsun Furkan? Yani Allah aşkına Furkan. Furki kendine gel.
Enemy reached level four.
Furkan abim biraz agresif oynuyor moruk.
Battle spell on C D.
Şurayı alalım hemen. Oy! Baba kule altında babaanne yerim onun. Babaannesini yerim onun. Yalnız arkadaşlar takımda üç kill var. üçü de bende. Bak ben bu takımı sırtlayamam. Hani
The same fate awaits them.
rica ediyorum birazcık oynayın şu oyunu. Yani şuraya bak abi. Adamlar şimdi Turtle'a geliyor.
The Jade Palace will fall!
Yani tamam ben iyi dayanırım da bir yere kadar moruk. Güzel, Turtle'a gelmediler. E buradan güzel bir pusu geldi.
I will take down everything you
Çatını aldım onu, süper. Bunu da kestim. Tamam, Turtle'da sen al kardeşim. Adamsın. Oy! Baba Tamuz ke.
Your chi is
Aga bu Tamuz neymiş ya? Bu Tamuz neymiş böyle ya?
They have no idea what I'm capable of.
bir H P'de adamı kestik. Harbi bu Tamuz'u boşuna banlamıyorlarmış moruk. Yani onu anladım şimdi.
Their chi will soon be mine.
Aşırı sıkıntılı bir karakter. Takım düzgün oynayın takım. Bu emeklerimiz boşa gitmesin. Abi bozulma tırpanıyla yapışınca bırakmıyor. Harbi bırakmıyor. Bak adam fiske atmak zorunda kaldı bak. Bak kaçamayacak bu. Aga böyle yardımsız kill çok alırız biz. Bak. Pasif vuruşa bak. Aman Allah'ım. Aga bozuktu zaten. Hani e, çoğu maçlarda problem çıkartıyordu bu karakter.
Five hundred Spirit Realm taught me a thing or two.
Şimdi daha da bozuk olmuş. Açtınız mı o midi? Süpersiniz arkadaşlar. Dakika beşten sonra burayı salacağım ben.
Their chi to good use.
Baba nasıl vuruyor bak. <laughs> Tamam kanka sensin ya. Oo üç kişi üç kişi üç kişi yardım. <laughs> Yardım edin. Abi yediğim hasar çok iyiydi bu arada. Kimi'den, Paki'den, Gus'tan hepsinden ben hasar yedim. E Carmilla'nın bana katkısı var ya, oradaki fight'ta sıfır oldu. Thamuz de, kostüm dehşet iyiymiş kardeş. Eyvallah eyvallah da biraz da oynasanız ben de desem ki ulan oyunculuğunuz çok iyiymiş kardeşim desem.
I'm ready for a rematch.
Arkadaşlar ne çıkıyorsun? Parlayan asa mı çıkıyorsun gerçekten? Harbiden parlayan asa çıkıyor moruk Carmilla'ya. Bak ulti atıyor, kimse yok yanında falan. Yani moruk ormancı desen iki dört.
No one can set me back in the spirit realm.
Yandık ya, işimiz var arkadaşlar. Gerçekten işimiz var. Samimi söylüyorum, büyük sıkıntılar içerisindeyiz. Change ne durumda? Change iyi, henüz ölmemiş. Güzel bak, bu da bir başarı abi. İki kule öndeyiz. Hatta bir kule. Alt mı açılmış? Yok, alt açılmamış. Güzel.
They have no idea.
Aa, Paquito da orada. Süper lan. Paquito baktı ki beni kesemeyecek. Dedi ben gelmiyorum kardeşim.
You destroyed a turret. Request back.
Kaçma ya, kaçma ya. Hemen skill atar atmaz kaçıyorsun ya. Bu ne kasmış oğlum böyle? Ben ne diyorum, ne demeye çatıyor bu?
Down.
Ölmeyeyim, güzel.
Our turret has been destroyed.
Al hadi redini al.
Ally has been slain.
Oğlum adam beş K farma gelmiş. Hmm. Lan. İtem alıyordum. Senin ne işin var orada? Furkan. Furkan. Aga ben şu kıyamet kanatlarından sonra bir yansıma alacağım. Ee, Beatrix çok sıkıntı yaratacak gibi duruyor takıma. Carmilla'da o akıl yok abi. Carmilla gerçekten
Killing spree.
beceremiyor.
Instant kill.
Carmilla'ya adam şey çıkmış ya.
Destroyed a turret.
Parlayan çıkmış moruk. Sıfır şaka. Lan insan bir ayaz çıkar.
Enemy battle spell on C D.
Parlayanı ne yapacaksın sen?
The same fate awaits them all.
Güzel fiskeler geldi. Şu an korkmamız gereken tek kişi Beatrix. Bir de kaçırdınız mı o adamı? Helal olsun size ya. Aga ben sizinle uğraşamayacağım.
No mana. Not ready.
Their chi will soon be mine.
Koridorlar çok tehlikede şu an. İttirmemiz lazım.
Ally has been slain.
Önce kahini mi çıksam acaba ya?
Retreat. Sorry.
I'll put their chi to good use.
Dört kişi geliyorlar. Bir de değil. İki de değil. Bir değil, iki değil. Tam dört düşman.
We will finish things up soon.
<laughs> beş yüz lira. <laughs>
Ally has been
Ya sabahtan beri düşürdüğüm, manyak ettiğim adama karşı nasıl söylüyorsunuz? Anlatın hele ya. Gitmiş bile çoktan.
Kill.
Adamın dört buçuk K farmı var. sıfır altı lesteğimiz var. Süper.
Five hundred years in the spirit realm taught me a thing or two.
Çok iyi. Adamın X P bile gank atıyor diyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Dakika on. Buna sen gank mi diyorsun? Oyunu çabuk sil. Oyunu çabuk sil. Oyunu çabuk sil.
There will be no one left.
Adam dakika onda dedi ki gank atıyor dedi. X P dedi. Anam çıldıracağım ama. Ne kadar kötüsünüz bu abi. Hadi Saber kaldır onu, indir kaldır. Ferahlandır onu.
Ally has been slain.
Abartma.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Sen de abartma.
Slain an enemy.
Adam korkudan fiske attı. <laughs> Gelin lan.
Enemy battle spell on C D.
Oğlum Leste.
Our turret has been destroyed.
Gerçekten biri çalarsa söverim size.
Ally.
Şu var ya şu, şunun acilen oyunu silmesi lazım abi. Şu var ya şu yukarıdaki bak.
The only one.
Numune ya, numune numune. Moruk samimi söylüyorum, numune.
An enemy has been slain.
Yani türünün tek örneği ya. Dakika onda diyor ki adamın X P'si bile gank atıyor diyor. on lan on on dakika on. Ya kimlerle oyun oynuyoruz moruk, kafayı yiyeceğim ya.
Ally has been slain.
Ya bunların efsaneye çıkması bile mucize. Mistik değiller anlıyorum da yani efsane bile fazla ya bunlara.
Instant kill.
Büyük usta abi, büyük usta. Daha gank'in ne olduğunun mantığını bile bilmiyor.
Bunları bırakacaksın büyük usta da abi. Takılsınlar kendi kafalarına göre.
You destroyed a turret.
De yeter artık, dokuz yüz elli kişi saldırıyor. En son çağrı ayakkabıyı da satıp parlak alacağım. Bak bak bir tane numune de burada bak. İtemlere bak Carmilla'nın Allah aşkına.
Has been destroyed.
Bir numune de burada ya. Vallahi bilmiyorum, boşuna çabalıyormuşum gibime geliyor ama. Allah ya Rabbi. Parlak zırhla başlasa onu da anlayacağım abi. Bak parlak zırhla başlasa rakipte kimi var, Gus var diye başlasa aynen beynini yediğimin güzel kardeşim. Bravo ya vallahi ya. Vallahi bravo size ya. Artık damage atacak halim kalmadı ve herkesten damage yiyorum abi. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Has been destroyed.
bir sekiz, bir dört, sıfır yedi itemlere bak. Ya şu iki kötünün aynı ekipte olması kadar başka bir şey yok.
Slain Lord.
Hadi verin çıkalım bence de ya diyor. Ee, siz çıkın, ee, bir daha girmeyin. Ee, size göre bir oyun değil bu. Gerçekten size göre bir oyun değil arkadaşlar bu.
Our inhibitor turret is under attack.
Allah'ım. Zaten keyfi giriliyor diyor. Adam sıralı ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya bırakayım alsınlar lordu mordu her şeyi, bu ne ya. Şeytan diyor bırak kaç arasını satayım. Bırak abi. Alsın git al lan Guscan, al lan oyunu. Ah be Gus'um be. Başaramadı.
Under attack.
Aga ayakkabıyı da sattım, parla kal. Baba alttan minyon girdi, yukarıya gidiyor ikisi de bak. La delireceğim ya, delireceğim. Vallahi arkadaşlar akıl sağlığınızı kaybetmek istemiyorsanız ah oynamayın ya. Allah ya. sıfır beş oynattığım adam sekiz kill almış bunlardan. Biri on kere ölmüş, diğeri dokuz kere, diğeri yedi kere, diğeri altı kere. Yani şu ikisi zaten numune.
For a rematch.
Yani türünün eşi benzeri yok. Ne diyeyim ki abi?
Ally has been slain.
I will take down everything they cherish.
Ben bunlarla maç kazanmaya çalışıyorum. Bak yine öldüler. Her yerden minyon geliyor. Yakalayın abi.
Enemy. Launch attack.
Aa, şuna bak, şunun vurduğu hasara bak. Change beni destekleyecek.
An enemy has
At ona da ultiyi Saber. Bravo. Bravo koçum. Yok ki Saber'ı destekleyen. O da benim gibi uğraşıp duruyor. sekiz K hasar yemişim. Sabahtan beri kestiğim heriften. sekiz K damage. Lord'a girin lan.
attack the Lord.
Başarabilir misiniz?
Our base is under
Kenji'nin midde beklemesi lazım. Bak ayrılacak midden bak. Ayrılma midden. Ayrılma, yukarıdan minyon geliyor. <laughs> Saldırın lan hadi bakayım. Alın bakayım şu Lord'u alabiliyor musunuz? Hadi. <laughs>
slain Lord.
Ya moruk. Allah'ım çıldıracağım ya. <laughs>
Suits a spirit warrior.
Hiç kim Carmilla bile Lord'a vuruyor görüş almadan. Ya oğlum ya çok iyisiniz ya. <laughs> Lan sinirlerim bozuldu ya. Of.
Attack enemy Lord.
Genç gel gel Lord'u tara gel. <laughs>
Five hundred years in the spirit
Our base is under attack.
Hadi alın Lord'u ya, hadi ya ama. Heh, alın Lord'u mordu oyunu. Öf. Arkadaşlar bak rica ediyorum.
Defeat.
Bu videoya videoya bir yerde denk gelirse bak oynayışınız rezalet, girmeyin oğlum şu oyuna. Giriyorsanız da klasik girin, kulüp girin ya. Yani bu oyunu beceremiyorsanız girmeyin güzel arkadaşlar. Bak girmeyin. Bak diğer oyuncuların emeğine yazık ediyorsunuz. Şu ne iki on bir ne sıfır yedi ne, çıktığın itemlere bak. Puh. Azıcık item öğren ya. Şuraya bak, yüz k damage yemiş tankla, ben iki yüz yedi k yemişim. Takımdan herkesten daha fazla hasar vurmuş. Yazık değil mi oğlum şimdi benim emeğime? yirmi dakika ben boşu boşuna sizi bekledim. Sizi taşımaya çalıştım. Allah da bel... Neyse ya.